Unuturum dedim. Alışırım dedim. Geçer yani direndim. Üçüncü günün sonunda dayanamadım abi. Aradım bunu. Görüşebilir miyiz dedim. İkiletmedi beni. Olur dedi. Sözleştik pazar akşamına. Durup durup aynanın karşısında buldum kendimi. Şöyle otururum, böyle gülerim, öyle bakarım. Neden gittim falan demeyeceğim. Ama hayatımda ilk defa cesur olacaktım abi ben. Oturacaktım karşısına. Gözlerimi üzerine dikip ezberleyecektim onu. Çok güzelsin diyecektim. Unutamıyorum diyecektim. Ellerimi açıp avuçlarımı gösterecektim. Bak bu avuçlar bir tek senin adının geçtiği dualar için açıldı Rabbe diyecektim. Belki tutamaz kendimi ağlardım. Bir daha çok güzelsin derdim. Bir daha. Vuruldum işte lan sana derdim. Geçen bir arkadaşım iki kişi arasında kalmıştı mesela dedim. İkisinin de böbreğe ihtiyacı olsa hangisine böbreğini verirdin? Öyle baktı yüzüme abi. Ben buna gidip bak sana böbreğimi veririm diyecektim. Tereddütsüz, şüphesiz veririm. Belki geri döndürmeye yetmezdi ama bilirdi abi. Ben de kurtulmuş olurdum bu belkilerden. Deseydin işte. Diyemedim abi. Gelmedi. Sabaha kadar bekledim sözleştiğimiz yerde. Zil zurna sarhoş olmuşum. Yığılıp kalmışım evin kapısına. Bir daha aramadım onu. Onun beni aramasını da beklemedim dersem yalan olur. Bekledim. En acısı ne biliyor musun abi? Bu yirmi ikinci pazar. Şimdi arasa, dese ki filanca yerdeyim gel. Buradan kalkar giderim. Bu kafayla, bu soğukta, şu üstümdeki gömlekle kalkar giderim. Cam kırıklarıyla döşenmiş olsalar ona giden yolları yalın ayak koşa koşa giderim. En tuhafı da ne biliyor musun abi? Neden gelmedin falan diyemem. Çok güzelsin derim. Uzatıp ellerimi, bak bu avuçlar bir tek senin adının geçtiği dualar için açıldı Rabbe derim. Şimdi istese abi, böbreğimi veririm. Böbreğimi veririm.